Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Haziran ayının özellikle kur kaynaklı ikinci fiyat değişikliklerini sizinle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Stellantis grubundan olan Peugeot'un da son fiyat değişikliklerini dilerseniz hep beraber paylaşalım. Tüm bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Peugeot 208 ile başlayalım. Active Prime 100 beygirlik olan model 2 Haziran'da 744 bin liraydı. 9 Haziran'da 811 bin lira, 67 bin zam. 1.2 130 beygirlik olan model 807 bin liradan 880 bin lira, 73 bin ve GT paket 130 beygir 899'dan 980'e 81 bin, %9'luk bir zam. 2008'de devam edelim. Active Prime 130 beygirliği 985 bin liradan 1 milyon 64 bine 79 bin. Aynı aracın 130 beygirlik Allure arkadaşlar 1 milyon 76'dan 1 milyon 162'ye 86 bin. GT paket 1 milyon 213'ten 1 milyon 311'e 97 bin. Dizellerinin 1.5 Active Prime 1 milyon 87'den 1 milyon 174'e 87 bin. Allure paket 1 milyon 155'ten 1 milyon 247'ye 92 bin ve GT paket 1 milyon 293'ten 1 milyon 399'a 106 bin zam. %8'lik bir fark. 3008'de devam edelim. Active Prime 130 beygirlik benzin 1 milyon 299'dan 1 milyon 403'e 104 bin. Active Prime dizel 130 beygir 1 milyon 326'dan 1 milyon 432'ye 106 bin. Allure paket dizel 1 milyon 385'ten 1 milyon 496'ya 111 ve GT paket 1 milyon 582'den 1 milyon 709'a 127 bin zam. 5008 ile devam edelim. Allure paket dizel 130 beygir 1 milyon 575'ten 1 milyon 700'e 126 bin ve GT paket 1 milyon 751'den 1 milyon 892'ye 140 bin. 308. Aktif Prime 1 230 beygir 998'den 1 milyon 88'e 90 bin. Allure paket 130 beygir 1 milyon 65'ten 1 milyon 161'e 96 bin ve GT paket 1 milyon 180'den 1 milyon 286'ya 106 bin. 408'de sonlandıralım. 1 230 beygir 1 milyon 208'den Allure paketi 1 milyon 359'a 101 bin ve GT paket 1 milyon 452'den 1 milyon 569'a 116 bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %8'lik bir zam var Peugeot cephesinde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın.